Merhaba çocuklar. Bu dersimizde de reel sayılar kümesindeki aralıklar konusunu göreceğiz. Hemen şöyle dersimize başlangıç yapalım. A sayısı B sayısına eşit değilse A eşit değildir B biçiminde yazılır. O zaman A B'ye eşit değilse A ya B'den büyüktür ya da A B'den küçüktür. Sayı doğrusu üzerinde herhangi bir sayının sağında bulunan sayılar daima o sayıdan büyük, solunda bulunan sayılar da daima o sayıdan küçüktür. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Aralık kavramları. Şimdi önce kapalı aralık. A ile B gerçek sayılar ve A B'den küçük olsun. A ve B sayıları ile bu sayıların arasındaki tüm gerçek sayıları kapsayan köşeli parantez içerisinde A virgül B veya A küçük veya eşittir X küçük veya eşittir B, X eleman R şeklinde gösterilir. Böyle aralıklara kapalı aralık denir. Köşeli parantez içindeki A virgül B aralığı sayı doğrusunda aşağıdaki gibi gösterilir. Bir sayı doğrusu A ve B sınır değerlerimiz, bu noktalar arasındaki tüm değerler ise A virgül B kapalı aralığının elemanları olacaktır. A virgül B aralığının uzunluğu B eksi A birim olarak söylenebilir. Ekran görüntümüzü alalım. Açık aralık A ile B gerçek sayılar. A küçük B olsun. A, B kapalı aralığının uç noktalarının ikisi de bu aralıktan çıkarılırsa elde edilen yeni aralığa açık aralık denir. Ve normal parantez içerisinde A virgül B şeklinde veya A <clears throat> küçüktür X küçüktür B, X eleman R şeklinde gösterilir. A virgül B açık aralığı sayı doğrusu üzerinde aşağıdaki gibi gösterilir. Bakın sayı doğrusunda A ve B değerlerimiz, sınır değerlerimiz. Bu sefer A ve B'ler dahil olmadığından dolayı noktaların içini boş olarak alıyorum. Ve A ile B'nin arasındaki tüm değerleri de çiziyorum. A virgül B açık aralığımız A, B dahil değil ama onun arasındaki tüm sayılar bizim çözüm kümemizin elemanı olacak. Ekran görüntüsünü alalım.
Yarı açık veya yarı kapalı aralık. A ile B gerçek sayılar ve A küçüktür B olmak üzere. A virgül B kapalı aralığının uç noktalarından herhangi biri çıkarılırsa elde edilen yeni aralığa yarı açık veya yarı kapalı aralık denir. A noktası çıkarılırsa A'dan açık, B'den kapalı veya A küçüktür X küçük eşittir B, X eleman R aralığı elde edilir. Sayı doğrusu üzerinde aşağıdaki gibi gösterilir. A'yı çıkarttığımız için A'mız boş, B kapalı ve bunun arasındaki tüm değerler, bu noktaların tamamı bu bizim kümemizin elemanı olacaktır. A'dan açık, B'den kapalı. Açık olduğunda içini boş bırakıyoruz. Kapalı olduğunda içini dolu. A virgül B. B noktası çıkarılırsa o zaman A'dan kapalı, B'den açık veya A küçük veya eşit X küçüktür B. X eleman R aralığı elde edilir. Sayı doğrusu üzerinde aşağıdaki gibi gösterilir. Bu sefer A dahil, B dahil değil. O zaman B'nin içi boş. A'dan B'ye olan tüm sayılar da bizim elemanımız olarak çizerek işaretlenir. Evet, yine ekran görüntümüzü alalım. Sınırsız aralık. En az bir ucu sonsuz veya artı sonsuz veya eksi sonsuz olan aralıklardır. A şıkkında bakın A'dan açık sonsuza kadar olan tüm sayılar. A virgül sonsuz açık aralığı. X'lerden oluşsun öyle ki X büyük A ve X reel sayı olmak üzere. B şıkkında A dahil ve A'dan büyük olan tüm sayılar. O zaman A'dan kapalı virgül sonsuz. X'lerden oluşsun öyle ki X büyük veya eşit. Bakın kapalı olduğunda büyük veya eşit. Açık olduğunda sadece büyüktürü kullandım. A'dan büyük olan bütün sayılar. Burada A dahil ve A'dan büyük olan sayılar. Yani hem eşit de olabilir, A'dan büyük olan sayılar da olabilir. O zaman X eleman R şeklinde gösterildi. C'de ise A açık ve eksi sonsuza doğru gidiyor. O zaman eksi sonsuz virgül A. Tabii ki eksi sonsuz daha küçük olduğu için sol tarafa yazıldı. Büyük olan sayı aralıkta sağ tarafa yazılır. A da açık olduğu için normal parantez X, X'lerden oluşsun. Öyle ki X küçük A ve X birer reel sayı. D şıkkında ise A dahil yine A'dan küçük olan sayılar. O zaman eksi sonsuzdan açık, A'dan kapalı aralık. X'lerden oluşsun öyle ki X küçük veya eşit A ve X birer reel sayı. Ve son olarak da eksi sonsuz artı sonsuz aralığımız, yani bizim sayı doğrumuzun tamamı, gerçel sayıların, reel sayıların tamamı, onu da R ile göstereceğiz. Evet, sayfamızın ekran görüntüsünü alalım.
Gerçel sayılar kümesinde yine aralıklara devam edeceğiz. Bir örneğimiz eksi 5'ten kapalı 2'den açık aralığındaki tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Eksi 5 dahil ama 2 dahil değil. Bu aralıktaki tam sayıların toplamını bulacağız. Ekran görüntümüzü alıyoruz arkadaşlar önce. Şimdi x eksi 5 kapalı 2 açık aralığındaysa eksi 5 küçük eşit x küçük 2 şeklinde ifade edilir. O zaman bunu, bu aralığı sayı doğrusunda gösterecek olursak eksi 5 dahil 2 hariç, yani 2 açık. Bu aradaki tüm sayılarımız, tam sayılarımız daha doğrusu, bu aralıktaki bütün sayılar var, reel sayılar, ama bizden tam sayıların toplamı isteniyor. O zaman eksi 4 var, eksi 3 var, eksi 2 var, eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 yok. Ama eksi 5 de kapalı olduğu için eksi 5 de dahil. O halde bu sayıların toplamını bulacağım. Bakın eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ve 1. Eksi 1 ile 1 sadeleşir. Eksi 2, eksi 3, eksi 4 ve eksi 5'in de toplamı eksi 14 olarak bulunur. Sorumuzu alalım yanıtını. Evet, ilk sorumuz eksi 1,5 kapalı aralığındaki tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu aralığımızı çizecek olursak eksi 1, 5 aralığı. Şimdi eksi 1 dahil, dolayısıyla bu dahil 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 de dahil. O halde bu aradaki değerler olacak. Şöyle renkliyle gösterelim, daha düzgün olur. Bu aradaki bütün sayılar. Ama bizden istediği sadece tam sayıların toplamı. Eksi 1 dahil 0 var, 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var. Bunların toplamı. Yine eksi 1 ile 1'in toplamı sadeleşecek. 2 ile 3'ü topladım 5, 5 daha 10, 4 daha 14. Bizden istenen yanıt 14 olarak bulunacak. Aldıysak bir sonraki örneğe geçiyoruz. İkinci soruda eksi 3,4 açık aralığındaki tam sayıların toplamı bizden isteniyor. Yine sayı doğrusunda gösterelim.
Eksi 3 bu sefer dahil değil. Eksi 3 açık. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4 de dahil değil. O da açık. O zaman bizden istenen bu çözüm kümesi, bakın bu açık, bu açık, içi boş ve bu aradaki tüm değerler olacak ama yine tam sayıların toplamı istendiğine göre sadece bu aralıktaki tam sayıları alacağım. Eksi 3 ve artı 4 sayılarını almayacağım. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4. Bunların toplamı bizden isteniyor. Eksi 2, 2'yi, eksi 1, 1'i götürürse 0 etkisiz, 3 ile 4'ün toplamı 7 olarak. Pardon, 4'ü almayacağız. Pardon. Çocuklar, şurada 4'ü almıyoruz. O zaman cevabımız 3 olarak bulunacak. Aldıysak bir sonraki örneğe geçelim. Eksi 2 açık 6 kapalı aralığındaki tam sayıların toplamı kaçtır? Sayı doğrusuyla göstermeye çalışalım. <clears throat> Eksi 2 açık. Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kapalı. Yine kırmızıyla gösteriyoruz. Kapalı. Bu aradaki tam sayılar. Zaten bu aradaki tam sayıları görüyorsunuz. Eksi 2 dahil olmayacak. Eksi 1 var. 0 var. 1 var. 2 var. 3 var. 4 var. 5 var ve 6 var. Bu sefer 6 dahil. Toplam yine eksi 1 ile artı 1 sadeleşecek. 2, 3, 5, 4 ve 6. Bakın 5, 10, 20. Toplam 20 olarak bulunacak. Evet, alalım sorumuzun yanıtını. Bir sonraki soruya geçelim. Dördüncü soruda 2 küçük eşit x küçük eşit 6 aralığının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi nedir diyor. Bakın bunlar dahil olduğuna göre gösterimimiz şöyle olacak. 2,6 aslında. Tabii 2 dahil 6 dahil bu aralıktaki bütün değerler. Hangisi sağlayacaktır? Şöyle dikkatli bakacak olursanız B şıkkı bizden istenen cevap olacaktır. 2,6 x'ler bu aralıkta yer alacaktır. Hemen ekran görüntümüzü alalım.
Beşinci soruda eksi 1 küçük x küçük eşit 4 aralığının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine burada x'imiz hangi aralık olacaktır? Eksi 1 açık 4 kapalı aralığı olacaktır. Evet, şöyle bakacak olursak hangi şık bu koşulu sağlayacak? Eksi 1 açık 4 kapalı. Tabii ki C şıkkı eksi 1 boş 4 kapalı, bu aradaki tüm değerler bizden istenen yanıt olacaktır. Yine ekran görüntümüzü alalım. Bir sonraki örneğimizde de yine gerçel sayılar kümesindeki aralıklara devam ediyoruz. A 1,4 açık aralığı, B 0,3 kapalı aralığı olduğuna göre sorunun A şıkkında A birleşim B aralığını bulunuz. B şıkkında A kesişim B aralığını bulunuz. C şıkkında da A fark B aralığını bulunuz diyor. Sorumuzu alalım öncelikli olarak. Evet, A şıkkı 1,4 açık aralığı. X'lerden oluşsun. Öyle ki 1 küçük x küçük 4. X reel sayı. B kümesi 0,3 kapalı aralığı. X'lerden oluşsun. Öyle ki 0 küçük eşit x küçük eşit 3. X eleman R. Şimdi her iki kümenin de sayı doğrusu üzerindeki gösterimlerini tam alt alta denk gelecek şekilde yazıyoruz. Bakın aynı sayılar alt alta gelecek şekilde. A şıkkı 1 açık 4 açık. Aralığımız bu. B kümesi 0 kapalı 3 kapalı, bu aradaki sayılarımız. A şıkkında A ile B'nin birleşimi istiyor. Şimdi bunları üst üste koyduğumuz zaman elde edeceğimiz yeni sayı kümesi ne olacaktır? Sıfırdan başlayıp 4'e kadar gidecek ama 4'te açık kalacaktır. Bakın üst üste getirdiğimiz zaman bunlar birleşecek ve dolayısıyla sıfırdan başlayacak, devam edecek ta ki 4'e kadar gelecek ki 4 açık 0 kapalı aralığımız olacaktır. Sorunun A şıkkı. Hatta bunu aralık olarak gösterecek olursak sıfırdan kapalı 4'ten açık aralık olarak yazabiliriz. A şıkkını. B şıkkına bakalım. A kesişim B. Şimdi burada ikisinin ortak elemanlarını bulmaya çalışacağız. Şöyle ortak baktığımız zaman burada bir dahil değil ama burada bir noktası kümenin içinde. Ama kesişimlerinde bir dahil olmayacak ama sınır değerimiz 1'den başlayacak. Ve nereye kadar gidecek? 3'e kadar gidecek. Ama 3 hem burada da hem burada da dahil. Bakın burada da 3 dahil aslında içinde, burada da dahil. O zaman cevabımız 1 açık 3 kapalı aralığı olacak ki 1,3 1'den açık 3'ten kapalı aralığı.
C şıkkında da A fark B kümesi. A'da olacak, B'de B'nin elemanlarını çıkaracağız A kümesinden. Yani A kümesindeki bu elemanların içerisinden B'nin elemanlarını çıkaracağız. Peki B'nin elemanlarını çıkarttığımız zaman bakın ne kalacak? 3'ten küçük olan sayıları buradan çıkartacağım. 3'ten küçük olan sayıları çıkarttığımda 3 de dahil çıkarttığım sayılar içinden. O zaman burada 3 açıkta kalacak. Yani 3 açık ve 4 açık aralığı, yani 3 ve 4 de açık olacak şekilde 3,4 açık aralığı bizden istenen cevap olacak. Hemen ekran görüntüsünü alıyoruz. İlk sorumuz A'dan A eksi 3'ten kapalı, 4'ten açık. B eksi 2'den açık, 5'ten kapalı. Olduğuna göre diyor A kesişim B kümesini bulunuz diyor. Sayı doğrusu üzerinde göstermeye çalışacağız. Kesişim kümesini göstereceğiz. Şöyle ortak sayı kümesini de gösterelim. Eksi 3,4. Eksi 3 dahil 4'e kadar gideceğim. Şimdi bakın eksi 2 var. İşte eksi 1 var. 0 var. 1 var. 2 var. 3 var. 4 açık burada. İlk A kümesi şöyle kırmızıyla gösterecek olursam eksi 3 dahil, 4 dahil değil. Bu aradaki tüm sayılar, tabii tam sayı olarak yazdım ama tam sayıların haricindeki bütün sayılar var. Sonsuz tane sayı var aslında. Gelelim B kümesine. Hadi B kümesini de başka bir renkle, yeşil renkle gösterelim. O da eksi 2 ne olacakmış? Açık olacakmış. Eksi 2'den açık. Demek ki burası açık. 5'e kadar gidecek. Şurası da 5 olduğunu varsayalım. 5 kapalı. Şimdi aslında onu şöyle yukarıdan göstersek, şöyle alsak, bakın şöyle gelse. Bu ikisini üst üste koyduğumuz zaman ortak neler var? Herkes şöyle dikkatli bir baksın. Bu dahil. İkisinin ortak kesişimi neler vardır? A kesişim B kümesi. Bir kere ikisinde de eksi 2'ler ortak değil. Eksi 2'den büyüyecek. Yani eksi 2'den başlayacak ama eksi 2'ler dahil değil. Bu elemanların hepsi ortak. Nereye kadar geliyor? 4'e kadar geliyor. Burada 4 boşta, içi boş ama burada dolu. Ama kesişim dediğine göre 4'ü dahil etmeyeceğim. Çünkü burada 4 yok. O zaman eksi 2,4 açık aralığı olarak bulacağız. Hani x'lerle gösterecek olursak şöyle gösteriyoruz. Eksi 2 küçük x küçük 4. Ekran görüntümüzü alalım.
İkinci sorumuz A kümesi x'lerden oluşsun. Öyle ki 2 küçük eşit x küçük 7, x eleman R. B kümesi de eksi 1,4 açık aralığı. A birleşim B kümesi bizden isteniyor. Yine bir sayı doğrusunda gösterelim. Hatta iki tane sayıda gösterelim. Şöyle üst üste gösterelim ki ortak neler var. Onları görmüş oluruz. Şimdi A yukarıda olsun, B aşağıda olsun. B direkt görünüyor aslında eksi 1'e 4. Eksi 1 nereden başlayacak? Hadi şuradan başlatalım. Eksi 1 diyelim. Eksi 1. Kaça kadar gelecek? Şimdi bakın eksi 1, 0 var, 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. 4 de boş, eksi 1 de boş. Şöyle kırmızıyla gösterecek olursak şu aradaki sayılar. Diğer kümemizde 2 dahil, 2 şuradaydı, 2 dahil, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7, 7 boşta bu sefer. 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var ama 7 boşta. Onu da yeşille gösterelim. 2 dahil olsun. Bu boş olsun. Bu aradakiler olsun. Şimdi bu iki kümeyi üst üste koyduğumuz zaman ikisinin birleşimini bulacağız. Bakın üst üste getirdiğim zaman hangisinden başlayacak, hangisinde bitecek. Kesişimleri değil de birleşimi. Dolayısıyla üst üste aldığımızda bir kere eksi 1'den başlayacak. Buradan başlayacak. Böyle gelecek. Devam ettiği için ta ki 7'ye kadar gidecek. O zaman benden istenen cevap A birleşim B kümesi eksi 1,7 açık aralığı ya da başka bir deyişle eksi 1 küçük x küçük 7. Ekran görüntümüzü alalım. Üçüncü soruda A kümesi x'lerden oluşsun. Öyle ki eksi 5 küçük eşit x küçük 4, x bir reel sayı. B kümesi x'lerden oluşsun. Öyle ki eksi 1 küçük x küçük eşit 5. Yine x'ler reel sayı. Bir aralık olarak bunlar. A fark B kümesini bulunuz diyor. Hani üstteki aralığımız eksi 5,4 yarı açık aralık. Burası eksi 1'den açık, 5'ten kapalı aralığımız. Şimdi yine bunları iki tane sayı doğrusuyla göstermeye çalışalım.
Üst üste getirdiğimizde A fark B, yani A kümesinden B'nin elemanlarını çıkartacağız. Birisi eksi 5'ten 4'e kadar geliyor. Eksi 5 kapalı. Hadi şurası eksi 5 diyelim. 4 de neresi olsun? Şurası olsun. 4 açık. Diğeri de eksi 1'den geliyor. Eksi 1 açık. 5'e kadar gidiyor. 5 dahil kapalı. Yani yine renkli gösterelim. Şu açık, şu kapalı. Bu aradaki tüm değerler. Üsttekini de yine yeşille gösterelim. Bu kapalı, bu açık. Yine aradaki tüm değerler. Şimdi benden istenen A fark B. A'dan B'yi çıkaracağız. Yani B'nin elemanlarını A'nın içerisinden eksilteceğiz. Şimdi neler olacaktır çıkarttığımız zaman? Nereden başlayacak? Kalan neler kalacak? Bak bir kere bunu yukarıya doğru götürdüğümüzde şu boş olan kısım çıkacak. Burada geriye dolu bir şekilde ne kalacaktır? Değerimiz kalacaktır. Hani şuradaki eksi 1 değeri burada kalacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Eksi 1 değerimiz. Bakın burada boş olduğuna göre burada dolusu kalacak. Yani bu kısım kalacak. Şu kısım kalacak. Bu kısım çıkıyor o zaman. Nereye kadar çıkıyor? 5'e kadar çıkıyor. Dolayısıyla burada hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadığına göre o zaman benden istenen ne olacaktır cevap? Bakın eksi 5 kapalıydı ve 1 de dahil, eksi 1 de dahil olacak şekilde. Eksi 5 virgül eksi 1 kapalı aralığı bizden istenen cevap olacak. Yani x küçük eşit, şöyle yazacak olursak eksi 5 ile eksi 1 aralığında. Evet, ekran görüntüsünü aldıysak bu dersimizin son örneğine geçiyorum. A kümesi x'lerden oluşsun. Öyle ki x büyük eşit eksi 2, x eleman R. B kümesi de eksi 4 açık 4 kapalı aralığı olduğuna göre A fark B kümesini bulun diyor. Şimdi A kümesini de yazalım. A kümesi ne olacaktır? Eksi 2'den büyük olan sayılar dahil olacak tabii. Eksi 2 virgül sonsuz. Bu A kümesinin eşiti. B kümesi de eksi 4 virgül 4. Eksi 4'ten açık, 4'ten kapalı. İki tane kümemizi ayrı ayrı gene gösterelim. A fark B kümesini bulalım.
Yine üstteki A kümesi, alttaki B kümesi olacak şekilde. Eksi 2 dahil olacak şekilde eksi 2'den büyük olan sayıları alacağım. Eksi 2'yi şurada alırsak eksi 2 sonsuza kadar gidecek. Şöyle kırmızıyla işaretleyelim. Eksi 2 ve ondan sonraki büyük olan tüm değerler. Hepsi. Bu A kümesinin bizden istenen, verilen çözümü. Peki B'ye bakalım. B'de eksi 4, 4 aralığı. Eksi 4 açık. Eksi 4 şuralarda bir yerde olsun. Eksi 4. 4 de buralarda bir yerde olsun. Şöyle diyelim hadi. Bu da kapalı. Bunu da hatta yine renkli gösterelim. Şu boş. Bu burası içi dolu. Evet. Bu aradaki tüm değerler. Tam sayılar, reel sayılar, irrasyonel sayılar, rasyonel sayılar, doğal sayılar ne varsa yani bu arada bulunan hepsi. Şimdi A kümesinden bu B kümesini çıkartacağım. Peki bu kümeyi çıkarttığım zaman geriye bakın ne kalacak? Şimdi şuradan itibaren sol taraf gidecek. Hani burası iptal. Bura gidiyor. Peki 4'ü de çıkarttığıma göre burası boş kalacak ve bundan sonraki kısım kalacak. 4'ten sonra ama 4 açık olacak ve ondan sonraki bütün sayılar benden istenen A fark B kümesini verecek. Dolayısıyla x büyüktür 4 olacak bizden istenen küme. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Yine bir dersimizin sonuna geldik. Aralıklarla ilgili, reel sayılarda aralıklarla ilgili örneklerimizi yaptık. Bundan sonraki dersimizde birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri tanımlayacağız. Bunlarla ilgili örneklerimizi yapacağız. Evet, bir sonraki derste yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.